Kanye'nin derdi. Birkaç gündür bütün dünya Amerika'nın başkan adaylarından birinin ne diyeceğini merak ettiği için gecenin geç saatlerinde Twitter başında bekliyor. Türkiye uyanırken, ABD'de uykuya yatmak üzereyken Twitter'a giren bu aday arka arkaya bombardımana başlıyor. Dil bilgisi kurallarına, noktalama işaretlerine, hatta özel isimlerin yazılışına bile saygı göstermiyor. Attığı tweetler kanıtlanması imkansız ama çok tartışmalı birçok iddia ve komplo teorisi içeriyor. Kendisinin de Get Out filmindeki gibi bir komplonun mağduru olduğunu, birilerinin kellesini istediklerini yazıyor. Klavyenin arkasındaki kişi Donald Trump değil, birkaç hafta önce Amerikan başkanlığı için yarışacağını açıklayan rap yıldızı Kanye West. Donald Trump'ın adaylığına gülen dünya başına geleceklere hazırlıksızdı. Yoksa beterinde beteri mi var? En azından anketlere göre Amerikan seçmenlerinin %2'si Kanye West'e oy vermeye hazır. %2 küçümsenecek bir rakam değil. O %2 bizde Saadet Partisi'ne seçimlerde pazarlık hakkı tanıyor. ABD'de de kimi eyaletlerde alternatif partilere verilen birkaç bin oyla Beyaz Saray kaybediliyor. Seçilme ihtimali yok. Kanye West'in başkan seçilebilme ihtimali yok. Başkanı belirleyecek seçim kurulunun 538 üyesi arasında en fazla sandalyeye sahip Texas, Florida gibi eyaletlerde oy pusulalarına girme şansı yok. Birkaç gün önce 10 bin imza toplayıp South Carolina'da oy pusulalarına adını yazdırmaya çalışıyordu, o da olmadı. Daha önce bir başka eyalette 35 bin dolar vererek oradaki pusulalara girmeyi başardı ama her yerde kanun farklı. Amerika'daki seçimler Donald Trump ve Joe Biden arasında gözüküyor ama doğum günü partisi adına yarışan Kanye West gibi 1114 aday daha var New York Times'ın haberine göre. Aralarında Kanye Deez Nuts West ve Your Mother gibi isimler de var.